Artık bu sesleri duymadan bir gün geçiremiyorsan Skibidi hastalığına yakalandın demektir kankam. Olsun, hastalık dediğimiz bu olsun. Biz Skibidi tuvaletçiler olarak durmadan bölümleri çekmeye devam edeceğiz. Fakat olaylar öyle gelişiyor ki yüzlerce tahminlerimiz var, yorumlarda okuyoruz ama içinden çıkmak çok zor. Bugün bunları ele alırsak ellinci bölümde tahmin ettiğim gibi kameraman kendi güçlerini göstereceği bir tuvalet savaşı içine girecek dedim. Adeta stres atar gibi girdi, bize güçlerini gösterdi. Fakat asıl gizem son iki yerde barınıyor kankalar. Bak, birincisi şimdi helikopter, tamam mı? İkincisi de pompacı kameraman. İkisini de ele alınca bize eskilere götüren bir ipuçları veriyor. Bak şimdi iyi bir hatırlayın. otuz üçüncü bölümde helikopter gökyüzünde gelince ne oldu oradan? G-Man ve Speakerman belirdi. Değil mi? Gökyüzünde yine onlar çıkabilir. Ya da bize bir boss bekliyor olabilir. Fakat bu boss öyle bir boss olmalı ki kimsenin tahmin ettiği bir kişi olmamalı. Sizce tuvaletlere gelen bu boss kim biliyor musunuz kankalar? Kim? Bence Glitch tuvalet. Glitch tuvalet diye tahmin eden kankalar varsa tahminimiz doğru olabilir. Ve glitch tuvaleti çoğu kişinin unuttuğunu biliyorum. Çünkü glitch tuvalet sadece, yani glitch dememin sebebi de hani piksel kaybı olan bir yarı elektronik böyle bir özelliğe sahip teknolojik bir tuvalet. Şimdi bak bunu da gösteriyorum. yirmi dokuz, yirmi dokuzuncu bölümde geçen bu sahne aslında bize bazı şeyleri açıklıyor. Glitch tuvaleti yalnızca böyle bir bölümde gördük ve ortadan kayboldu. Ondan dolayı dedim size hatırlamayabilirsiniz diye. Çok hızlı hareket ediyor. Adeta ışınlanıyor gibi. Üzerinde parazit var zannetmeyin. Hani glitch diyoruz ya. Glitch dememizin sebebi bozukluk olduğu anlamında söylüyoruz bunu. Arızalı yani kankalar. Şimdi bize bu tuvaletler ne yapabilir? Bunu tamir edip bize dev gibi birçok teknolojik özellik barındıran bir titan olarak getirebilir. Yani Defuk Bomb. Eğer böyle olursa bu video patlar ha. Bak bilirsek bu <laughs> video patlar. Benimle bu düşüncede olan arkadaşlarımız da var. Yorumlarda okuyorum herkesi. Tahminler birbirine çok yakın ama bizim tayfa, bizim kanalın ekibi çok iyi. Yorumları okuyorum. Çok olgun yorumlar var. İyi takip ediyorsunuz olay örgüsünü. Beğeniyorum yani kankalar sizi. Öylesine cevap vermiyorum. Gerçek anlamda yorumlarınızı samimiyetle okuyorum ve sizi beğeniyorum yani, sağ olun. Diyelim ki bu bölümde olmadı. Yani bu glitch tuvalet gelmedi. Birkaç bölüm sonra gelme ihtimali var. Tabii ki pompacı kameramanın geçmişini unutmamak lazım. Yani birçok operasyonda da rol aldı. Sıradan birisiyken hani böyle kameramanların özel bir araçla yukarıdan üzerine atlayıp tuvaletin işini bitirmişlerdi hani o sahnede. Daha sonra rütbe kazanmaya başladı ve kırkıncı bölümde bize özel birisi olduğunu gösteren şu sahne oluyor. Bak görüyorsunuz ki yerden pompayı aldı. T V Man'in ışığı yakarken zarar görmesin diye bak ona lens verdiler kankalar burada. Zarar görmesini istemiyorlar çünkü önemli birisi. Ve geldi şimdi kimsenin aklına gelmeyen şey ne? Şimdi herkes kırk beşinci bölümde bu pompacıyı köşede gördü. Görünce neden burada diye düşündü. Ama abiniz şimdi söylüyor. Hazır mısınız? Niye oradaydı?
Tabi bu tahmin. Yani biz hikaye yazıyoruz, anlam yüklüyoruz. Belki hiç alakası yok bu söylediğimiz şeylerle ama biz hani böyle kendi hayal dünyamızda bir şeyler yazıyoruz ya o. Bu bölümde pompacı kameramanın pusuda durma sebebi kankalar, T V Man ile Speakerman karşı karşıya gelirken Speakerman'in kafasına atlayıp o paraziti çıkarmak. Ne dediğinizi duyuyor gibiyim aslında ya da ha gerçekten olabilir de diyor olabilirsiniz. Hissediyorum. Peki biz üç bölümdür de Speakerman'i kurtaracağız demiyor muyuz? Hı? Geldik elli birinci bölümde yine pompaya. Bak, pompa kameramanın elinde yine pompa. Adeta yolu biliyor gibi, sanki o getirmiş gibi. Kameramanın bu demektir ki bu sefer de parazit çıkarmayı bizim yeni Titan kameramanla deneyecek kankalar. Ne düşünüyorsunuz? Bu kadar fazla anlam yüklememiz abartılı geliyor olabilir. Diğer yorumları da size bırakıyorum. Aşağıya fikirlerinizi yazın ve bu müzikle bizi Speakerman'le baş başa bırakın. Bay bay.